Onu. Ruloyu al Görkem. Al ruloyu. Evet. Koy onu. Koy dik. Şuraya, buraya. Evet. Topu al. Aferin sana, topu al. Top al. Al topu. Görkem. Al topu. Görkem, alır mısın topu? Al. Evet. Aferin. Al bir tane daha rulo. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bırak onu, bırak. Bırak onu. Hayır, bırak onu, bırak onu. Bunu al. Evet. Evet. Koy onu. Hayır, koy onu. Tamam. Bırak, bırak elini, bırak elini. Evet, aferin. Sonra hayır.